Çizmelerimi falan da çakıyor.
Gölge yapma.
Sivas'ta hava çok sıcak. Hem serinlemek için geldim. Hem de bir basmatorumu da getirdim. Buna basmator derler.
Hı hı.
Onunla balığımı tuttum. İşim olmasaydı akşama kadar tutacaktım yani. 10 kilodan 15 kiloda falan tutuyorum yani.
Peki bugün hava nasıl Sivas'ta?
Bugün çok sıcak. Daha yeni gördük böyle bir sıcağı. <laughs> Vallahi ben balıkçı olduğum için ben devamlı ya göl kenarındayım ya ırmak kenarındayım.
Peki sen
Böyle yani. Ama avcıyım ama balıkçıyım ben.
peki.
Sivas Türkiye'nin en büyük ırmağı Kızılırmak'ta.
Tam ortada taşlar güzel ayrı köprünün önünde. Oraya sandalye oturağımı koyuyorum. Orada balığımı alıyorum yani.
Peki nasıl oluyor amca?
Vallahi çok zevkli oluyor. <laughs> Abi ferahlıyorum. Yani hobim bu yani. O zamanını bileceğim. Mesela yağmur zamanı buralarda mesela Malatya'ya falan benzemez bura. Bir de bakarsın ki hava bozulur, kar yağar, yağmur yağar. Onun için havaya göre buraya geleceksin yani. Bir de bakarsın ki sel gelir yani.
Peki şu an hava kaç?
32 derece.
Sivas için yüksek bir sıcaklık.
Evet.
Ondan bahsediyorum.
Vallahi en çok o yani. Fazla da iş kuramıyoruz. Ya 32, en fazla olsa 35 olur. Başka olmaz.
Bunalttı yani bu sıcak sizi, değil mi?
Tabii biz soğuğa alışık olduğumuzdan. Ama şimdi ben bu havayı pek sevmiyorum yani. Tabii kafam o arada balık tutarken kafamı gözümü yıkıyorum. Yıkamazsam bunalıyorum yani.
Serinledin yani.
Serinledim evet canım.
Kaç balık tuttun amca?
40 yana kadar var yani.
Tamam amca, tamam.
Boşaldı mı? İşte bunu tam ortasında oturağımı koyuyorum, balığımı tutuyorum yani.